Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Cengizhan ve bugün sizlerle beraber e, Kenan'ın rankını kastığımız bir seriye başlayacağız. Kanalımızın ilk videosu olacak. E, ilk video için böyle güzel bir fikirle karşınıza çıktım. Kenan dedi ki hazır Cengiz gel maç girelim. Ben dedim ki neden olmasın. Kenan'ın bugün rankını kasacağız. Şunları iptal edelim ilk önce. Şuradan rastgele bir nana koy gitsin. Hoş, bir canavara hasar verdikten sonra hedefi üç saniye boyunca Tamam, bu hasar galiba. Hızlı hızlı alalım. Orada bir aksiyon dönüyor bakalım.
Ben bir davarım.
Anlıyorum. Ben kill aldım da keşke devam etmeseydim. Ürünün eksikliği aga.
Tabii efendim.
Kafa atmayacağız. No kafa abi. Sakin kafayla oynayacağız. Çarpımızı atalım erkenden. Helkurt katılmasın o sırada. O da az kasılmış nedense hani. Q boyu yetmiyor mu ya? Ha? Duramadım Q'yu ya. Alsam mıydım o şeyi? Keşke salsaydı neyse.
Pislik yapacağım.
Güzel. Üste çıkalım. Baksana nerede? Bir jungle alalım şuradan. Elduzo. Layla var kule altı. Bir şey yapamayız. Helcurt orada. Helcurt görüşümü aldı. Tamam. Ultisi var, paket olmaz. Layla yatarsa daha güzel olur bu arada. Agresif yapar mı? Devam etmediler. Geldi. Güzel. Tamam. Argus base'ini attı. Biz baskıyı arttıracağız. Gayet iyi.
En azından kule vermedik. Kule aldık.
Şu dilimi sikeyim.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Oo, benim oyun paket. Baksana aracıra. Ne olur ne olmaz şimdi bir agresif yapmak istemiyorum. Can çalmam da yok. Şu an Helcurt'a e, kaplumbağayı saldım ama karşılığında bir alt kule aldım. E, bir de kill çıkardık abi üstten. Eudora kill aldı zaten. Yanlış hatırlamıyorsam tabii. Ama üst kuleyi savunamama, savunamama durumları olduğu için o hesaba katamadık tabii. Biz de paket olduk. Oynar mıyız? Oynayamayız. Orada bir konuşamadım. Üste hala bakmıyorlar bu arada. Fazla minyon birikmiş. Güzel. Double kill. Gidelim. Argus enayilik yapıyor şu an.
Gidiyorum.
Oo. Hızlı bir geri çekil geldi. Oradan Cyclops ultisini patlattı. Q ile alabilir miyim bir şey? Alamam. Öldürebilir miyiz? Öldürdük. Cyclops gelirse Q'm var. Abi öleceğim. Çıkayım. Güzel, ölmedik. Birazcık farm. İyidir. Ayda. Kenan tutarsa çok iyi olur. Helalsin.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Gayet iyi. Hasarım bu arada fazla. Öldüreceğimi tahmin etmedim. Bir boş yere düz vuruş salladım. Onu alırlar bu arada. Ben mavi almak istiyorum.
Helcurt'un bir dörtlü iğnesi olsaydı ben oradan biraz zor çıkardım gibime geliyor. Gittim yine duvara kafa attım. Olsun ya. İlk video. Acemiliklerimiz olacak yani, problem değil. Hop. Selamun aleyküm. Hiç korkmamıza gerek yok. Q'yu vurdun gibi ölecek. Çok iyi. Van Van kasmış oynuyor yani şu an orada değil mi? Bakalım. Ultisini açarsa da sağlam kill çıkartır yani oradan. Ama Eudora gayet iyi. sekiz sıfır gidiyor yani. Helal olsun. Zınk. Güzel bir jungle'da iyice bir clearladık yani. Üste çıkalım. Güzel. Kenan canını feda etti bu yolda. Ölür müsün? Çok iyisin. Ultisi var mı acaba bana öyle şey yaptı? Çıkacağım. Tamam. Karşı tank aşağıda olduğu için gireceğim. Burada kusura bakmayın. Sol üstten saate bakabilirsiniz. Saat gecenin yirmisi abi. yirmi geçiyor daha doğrusu. Gecenin on ikisi. Ondan ötürü fazla sesli konuşamıyorum.
Çok kötü öldük ya. Yok oldu adam. Güzel. Deli ya herif, harbi deli, bu ne? <laughs> Hiç sonu böyle beklemiyordum.
D D S.